E, fakat e, insanlarda ülfet denen bir şey vardır. Alışkanlık meydana gelir. E, çok harika bir şey olur. Hemen alışırlar. E, şimdi diyorlar ya mesela uzaylılar şu bu falan. Hakikaten öyle birisi gelmiş olsa iki günde alışırlar. Üçüncü gün adama rakı sofrası kurmaya kalkarlar. Yani böyle. <laughs>
İnşallah.
Bir kısım tipler yani. <laughs> O kadar ferahlar yani.
Evet.
Anlaşıldı mı? <laughs> Var ya o filmlerde falan öyle o, o tip bir kafa var, o mantık var.
Evet hocam. Evet.
Ee, ülfete karşı mücadele gerekiyor. Bakın biz dedik ki kardeşim dedik, beyninizin içinde yaşıyorsunuz dedik. Beyninizin içinde görüntüsünüz dedik. E, doğru dediler. Ne var ki bunda diyor. <laughs> Ya bunu hakikaten ülfet olmasa inan ayakta duramaz normal bir insan. <laughs> Yani yürüyemez. İşine hiçbir şeye gidemez yani.
Evet.
Okuluna falan da gidemez. Felç olur yani. Ne var bunda ya diyor.
Evet.
Şu kadarcık yerde yaşıyorsun diyor. Farkında e, tamam kesin diyor. Biliyorum, bilimsel bir gerçek diyor. Şu anda sen benden görüşmüyorsun biliyorsun değil mi diyorum. Beynindeki benim görüntümle görüşüyorsun diyorum. Evet onu da biliyorum diyor. Ne diyorsun diyorum. E normal, ne var bunda diyor. <laughs> İşte bunun adına ülfet denir.
Evet.
Mesela adam ahirete diriliyor. Bütün insanlar diriliyorlar. Şaşkın etrafa bakınıyorlar önce. Diyorlar ki bizi bu yat, e, uyuduğumuz, yattığımız yerden kim kaldırdı diyorlar.
Evet, evet hocam.
Bakın sürati görüyor musun? Ya uyum süratini.
Evet.
Sonra diyorlar o çağrıcının çağrısına doğru koşarlar diyor. İleriden bir ses duyuyorlar. Çok ileriden. E, sanki diyor dikili bir şeye doğru koşmaya başlar diyor Cenab-ı Allah koş, başlar.
Evet hocam.
Ülfetin insanı sarmaması için e, özel bir gayret gerekiyor. Aslında ülfet delinebilse insan müthiş imanlı olur. Yani çok çok akıllı olur. İnsanın başının en büyük belası ülfettir. En büyük nimetlerden biri de yine ülfettir. Çünkü ülfet kalkarsa ee, Allah vermesin aklını kaybedebilir insan. Yani şey, netliğin, olayın büyüklüğünden yani bedeni kaldırmayabilir. Yani birçok insan, hepsinin değil de bazı zayıf insanların, yani bazı zayıf insanların, özellikle bazı sinirli insanlar aklını kaçırırlar.
Evet. Evet hocam.
Yani çıldırır. Kaldıramaz. Yani normal olarak çıldırması beklenir.
Evet.
Çünkü bir insan bu kadarcık yerde yaşadığında net emin olursa, kesin bilirse bunu aklı kaldırmaz normalde.
Evet.
Yani çünkü normal adam teknede gezdiğini düşünürken bir de bakıyor ki tekne kafasının içerisinde. O teknenin içinde gezdiğini düşünüyor. Bir de bakıyor o teknenin içinde <laughs> geziyor.
Evet. <laughs> İnşallah.
<laughs> Ya bunun beden kaldırır mı bir insanın? Yani zayıf bir insan bedeni kaldırmaz. Ya güçlü bedenler bunu kaldırabilir. Çok büyük olaydır.
İnşallah hocam.
Onun için ülfet sayesinde Allah insanların çıldırmasını engelliyor.
İnşallah.
Yani birçok insan o şekilde yani çıldırmasını engelleyen bir e, sistemdir ülfet.
İnşallah.
Yoksa Allah korkusundan mahvolur insanlar. Yani çöker kalırlar. Yani yerinden kalkamaz.
Evet.
Can çekişir, oturduğu yerde kalır. Ama aynı zamanda da aklı kapatan bir şeydir ülfet.
Evet.
Yani e, çok güçlü iman edebilecekken e, edememesine neden olur. Mesela insan beyninde şu kadarcık yerde yaşadığını bilirse en aklı olmayan insan bile iman eder. Hem de ne iman?
Evet. İnşallah hocam.
Yani yüzde yüz kanaatle iman getirir. Cennete, cehenneme, ölümden sonra hayata, her şey. Çünkü zaten ruhani bir varlık da olduğunu görmüş oluyor aynı zamanda.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
Ve Allah'ın gücünü bütün açıklığıyla görmüş oluyor. Evet. Yani kardeşim diyoruz bak dışarıda ışık yok diyoruz. Doğru diyor. Beynin içinde ışık oluyor, farkında mısın diyoruz. Beynin içinde Allah oluşturuyor. Evet, ne var bunda diyor. Evet doğru diyor. Renkleri de Allah beynin içinde yapıyor diyoruz. E bu da doğru diyor. Sana ilginç gelmiyor mu diyor. İlginç geliyor diyor. <laughs>
<laughs> İnşallah. Evet hocam.
Ee, Tayyip Erdoğan diyor Güneydoğu gezisine çıkmış diyor arkasından.
Evet.
Yani yahut işte falan şeye zam yapılmış diyor. Benim bugün üniversite imtihanları var, oraya gideceğim biraz sonra diyor.
Evet.
Yani acayip rahatlar. <laughs> Bunu ülfet sağlar.
Evet.
Ülfetin dengesini iyi e, kurmak lazım. Yani e, mesela Hazreti İsa gibi, e, Peygamberimiz gibi, Hazreti İbrahim gibi büyük insanlar ülfetin dozunu kırma sanatını da bilen insanlar. Yani ülfetin beyni örtme gücünü geriye çekebilen insanlardır.
İnşallah hocam.
Mesela İsa Aleyhisselam bakıyor, o yani çok net.
Evet.
Öyle bir iman ediyor ki yani e, milyonlarca kişinin imanının toplamından daha fazla. Bir kere iman ediyor, bitiyor. Ne yaparsan yap vazgeçmez artık. Ne yaparsan yap.
İnşallah hocam.
Mesela peygamberlere e, şehit ediyorlar mesela. Hazreti Yahya'da, evet. Zekeriya Aleyhisselam'da falan. Falan demeyeyim, Allah affetsin. Kütüğün içinde kesiyorlar. Bir insan dehşete düşer yani normal insanlarda, başka insan değil mi? Bir yalvarır, bağırır, aman der işte. En azından feryat eder canı. Çıt yok. Ee, Ya Rabbi baki olan sensin diyor. Sadece bu, bu zikri yapıyor. O kadar.
Evet.
Maşallah.
İman gücüyle bu yani. Müthiş bir iman gücü var. Mesela sahabelerde kolu kopuyor, devam ediyor. Ya kolu kopan insan, yani normal benim bildiğim dışarıdaki gördüğüm yani panik olur yani.
Evet hocam.
Değil mi? Yani dehşete kapılır, savaşı da durdurur. Yani derhal geri çekilir. Devam ediyor.
Maşallah.
Ee, mesela yine e, sahabelerden var. Ayağı kopuyor savaşta. Haberi yok ayağının koptuğundan. Uyuşmuş, vücudu uyuşmuş. Allah aşkından. Heyecandan, savaşın heyecanından. Ee, yani özetle yakini kırmayı bilmek gerekiyor.